Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki bin yirmi bir yılımızın Ramazan ayına girdik ve olmazsa olmazı olan güllaç yapacağız arkadaşlar. Güllaçımız için bir kilogram baklava tepsisine üç litre süt ve altı yüz gram şeker ve tabi gül suyumuzu da ilave ediyoruz. Göz kararı biraz gül suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. İçerisine ceviz kullanacağız, kırık ceviz. Bir tepsi güllaç için alt tabanına sekiz, üst tabanın üstüne de sekiz yaprak güllaç kullanacağız arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Güllacımızı döşeyeceğimiz tepsimiz ve güllacımızı ıslatacağımız tepsimiz arkadaşlar. Sütümüz çok sıcak olmayacak. Kaynama noktasına gelmeyecek fakat soğuk da olmayacak. Elinizi yakacak kadar sütümüzü kullanıyoruz. Bolca süt ekliyoruz güllacımızı ıslatacağımız tepsimizin içerisine. Ve güllacı döşeceğimiz tepsimize de biraz süt ekliyoruz. Ve ardından sekiz yaprak güllacımızı alt tabanına döşemek için ıslatıyoruz arkadaşlar. Güzelce ikiye katlıyoruz. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi güzelce ıslatıyoruz ve eşit bir şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Güllaçları güzelce ıslatmamız gerekiyor. Ve hemen tepsimize güzelce atmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabanımızı döşedikten sonra yine bir miktar süt ekliyoruz ve Tepsimizi beş dakika kadar dinlendirmeye alıyoruz. Eğer ki başka devam ediyorsanız ikinci tepsiye devam ediyoruz arkadaşlar. Alt tabanını döşenip, döşeyip devam edeceğiz. İlk tepsimizi arkadaşlar aldık. Yaklaşık on dakika kadar dinlendiler. Bunun sebebi üzerine attığımız cevizimiz. Yani güllacımız sütünü çeksin, cevize çok buluşmasın ve kararma yapmasın diye bunu yapıyoruz. Göz kararı şöyle güzelce cevizimizi serpiyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde sütümüzü soğutmadan üst tabanına da sekiz adet güllaç yaprağımızı döşüyoruz. Eğer ki sütümüz soğuduysa arkadaşlar, elinizi yakmıyorsa şöyle yaptığımız zaman gülle-, sütümüzü tekrar ısıtmanızda fayda var. Yoksa güllacınız kabarmaz. Aynı şekilde şu an benim elimi yakıyor. Hafiften bir ılıktan sıcak, yani soğuğa yakın değil, sıcağa yakın. Üst tabanımıza da sekiz adet güllacımızı döşüyoruz. sekiz adet güllaç yaprağımızı da döşedikten sonra alt tabanda olduğu gibi üst tabanına biraz sütümüzü ilave ediyoruz ve on dakika kadar dinlendiriyoruz arkadaşlar. on dakika daha dinlendikten sonra güllaçlarımızı arkadaşlar yersiz kabarmaları önlemek için çatal vuruyoruz. Güzelce çatallıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi seyrek bir şekilde çatallıyorum. Kalan sütümü ısıttım arkadaşlar. Sütümün bu aşamada sıcak olması lazım. Sıcak olmayan süt güllacı yeterince kabartmaz. Ve kalan sütümü de eşit şekilde tepsilerimin üzerine dökerek paylaştırıyorum arkadaşlar. Zaten siz bir tepsi yapacaksanız paylaştırma gibi bir durumunuz olmayacak. Kalan sütünüzü de bu şekilde ısıtıp güllaçlarınızı üzerine dökeceksiniz. Bir saatte dinlendirdikten sonra arkadaşlar dilimleyip servis edeceğiz. Bir saat kadar dolapta duran güllacımızı arkadaşlar şöyle dörde dört parmak genişliğinde bakıyoruz. dörde beş şeklinde keseceğiz arkadaşlar. Böyle bir keskiniz varsa daha rahat kesersiniz. Çünkü güllaç hassas bir ürün. Bu şekilde bir keskiyle dilimlemeniz sizin için daha iyi olur, daha kolay olur.
Şöyle de hizalayalım. Görmüş olduğunuz gibi beş porsiyon yapacağız. Bir tepsiden toplam yirmi porsiyon çıkacak arkadaşlar. Dilimleme işlemimizi gerçekleştirdik ve üzerlerine eğer ki çilekleriniz çok iri ise ikiye kesin. Değilse de küçük çilekleriniz varsa normal birer tane çilek koyabilirsiniz. İsterseniz tane vişne de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Konserve vişne. Kiraz olabilir. Eski sistem. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Fakat güllacımız sütlü tatlı olduğu için biraz da vitrinde bekleyecek. Yani dolabınızda da bekleyebilir evinizde. Çok fazla üzerine böyle boya verecek ürünler kullanmazsanız sevinirim. Yani Antep fıstığı gibi. Hele ki süslemelik fıstıklar var, onların çakmaları. Onları falan hiç kullanmanızı tavsiye etmem. Arkadaşlar güllaçlarımızı da yaptık ve vitrinimize koyacağız. Umarım güzel satışlar elde ederiz. Güzel, bereketli, hayırlı bir Ramazan diliyorum herkese. Umarım Ramazanımız bizlere güzel, sağlıklı, mutlu günler getirir. Bu yaşadığımız zor günleri geride bırakırız ve daha güzel günlerde, daha güzel tariflerde buluşuruz arkadaşlar. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.